Birinci işçiliğimiz buradaki ekranda da var, elimde de var. Granüle işçiliği. Granüle demek küçük küçük topçuklarla yeniden bir form dizayn etme işçiliğine granüle işçiliği denir ki bunu biz odun kömürü üzerinde yapıyoruz. Yani şöyle bir odun parçası alıyoruz. Üzerine otuz mikron, çok ince yani, gümüş tel parçalarını doğradık. Bu tel parçalarını top haline getirmekle işe başlıyoruz. Size bir, bir tanesini göstereyim nasıl bir şey olduğunu. Şimdi şuradan bir tane yapalım. Bakın, bu gümüş tel parçası otuz mikron. Bunu alıyoruz. Şöyle bir yerde erittiğim zaman bunun yüz yuvarlak bilye formunda, küre formunda topçuk olduğunu görebiliriz. Yaptık. Şu. Ekranda da var, burada da var. Görebiliyor musunuz şunu? Siz gelir misiniz hanımefendi? Avucunuza bunu koyalım, yakın arkadaşlara bir gösterin. Bunu niye odun kömürü üzerinde yapıyoruz? Çünkü bilye formunda, küre formunda topçu elde edebilmek için ısının her yerinden eşit oranda alınması lazım ki küre formunda topçuyu elde edelim. Daha sonra bu topçukları alıyoruz. Her birini buradan başlayarak kozaların ve apliklerin üzerine teker teker kaynak yaparak bu işçiliği yapıyoruz ki işçiliğin adı Urartu'da granüle işçiliği. on altı kraliçesi olan Urartularda Semira'nın gerdanlığı bu. Hani demiştim ya, her birine bir anlam yüklemişler. Bundaki anlamlar şans, Kibele. Kibele Anadolu'da kadında doğurganlık ve berekettir. Kadın ve güneş, kadın ve ay, tekrar kadın ve güneş. Biri güneşin doğuşu, diğeri batışını anlatıyor. Taşlar zümrüt, safir, yakuttur. Gümüş ayarı da dokuz yüz doksan beş ayar. Dünya standardından yetmiş ayar daha yüksek. Size iki örnek daha aynı işçilikten yapılmış. Kakuli ve Arrubani. Bunlar her biri kraliçe isimleri ve onların kendileri için yaptırdıkları gerdanlıklar. Orijinalleri müzede, bunlar da onların replikeleri efendim. Şimdi birinci işçilik bitti. Gelelim ikiye. İkinci işçiliğimizin adı Savat. Savat eskiden, eski Türkçe'de daha doğrusu esvet kelime kökenine sahip. Yani kara, siyah demekmiş. Özü de budur. Biz yaparız. İçinde üç metal bir ametal var. Bakır, gümüş, kurşun ve kükürttür bunlar. sekiz yüz elli santigrat derecede bir potada eritir, elde eder, gümüşü bununla süsleriz. Bir bileziği yapmak yaklaşık dört günümüzü alıyor. Bunu yapabilmek için öncelikle bileziğin kendisini dokuz yüz doksan ayar gümüşten yapar. Üzerine kuyumculukta buna kalem, yapan ustaya kalemkar denir. Bakın ortadaki ekranda var. Gümüşün üzerine kazıyarak altmış mikron derinliğinde motiflerimizi nakşediyoruz.
Sonra sıra savata geliyor. Savatı alıp motiflerin üzerine dört yüz yetmiş derecede eritiyoruz. Buradaki gibi hiçbir şey göremiyoruz. Görebilmek için fazlalıklarını zımparayla alırız. Çukurların içi karşımıza siyah olarak çıkar. Yani alttaki boşken üstteki dolu. Bundan sonra da parlatma, cilalama, dış kalem derken aşama aşama bir bilezik dördüncü günde bitmiş oluyor. Tabii ki biz burada sadece bilezik yapmıyoruz. Bunların gerdanlıklarını, setlerini, küpe, yüzük, yani takıda ne varsa savat işçiliğinden yapılıyor burada. Bu da bizim Urartulardan günümüze gelen ikinci işçilikti. Son bir işçilikleri daha var. Gördükleriniz bunlar Urartular döneminde yapılmış, onların birebir replikeleridir, kopyalarıdır. Bunun adı Urartu'da halk sanatıdır. Urartu ustalarının kendi yaptıklarıdır. Ben size her birinden birer örnek gösterdim ama vitrinlerde çok daha geniş çeşitler var. Bunlar granüle işçilikleri, bu savat, bu da halk sanatı.
Haf mı?
Halk, biz.
Halk. Halk sanatı.
Evet.